Son dakika gelişmesi. Mavi renkli bir insan uçaktan atlamıştır. İşte profilini sizlere gösterdim. Evet, haberim burada sona erdi. Şimdi hava durumunu sizlere aktaracağım. Bugün hava eksi 99 derece ve çok güneşli. Eksi 99 derecede güneş olur mu? Ben bile buna çok şaşırdım. Haberlerimiz burada sona ermiştir. Bay bay, görüşmek üzere.
Ya ben uçaktan atlamadım. Ben kendim düştüm. Evet arkadaşlar, benim kese var. İşte benim kesemin içinde bir sürü para var. Bu bir sürü parayla Lamborghini alacağım ve bir sürü çikolata dondurma alacağım. Ve ben kesedeki paraları kontrol edebiliyorum arkadaşlar. Mesela şimdi onu çağıracağım. Kese gel. Şimdi seninle bir sürü şeyler alacağım. Gel. Kese gel diyorum sana. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kese geliyor. Kese, yoksa bozuldun mu? Pilini mi değiştirmemi istiyorsun kese? Gelsene buraya. Hadi kese gel. Kese nereye gidiyorsun? Kese gidiyor. Kese gidiyor. Kese sen nasıl çerçeveye çıktın? Ben bile oraya çıkamıyorum ya. Kese sakın gitme. Sakın benden bıktığını söyleme. Kese.
Ben paramı toplamaktan bıktım, gidiyorum.
Gel buraya. Senin içinde bir sürü para var. Onlarla bir sürü şey alacaktım. Gel buraya. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Gel buraya. Nasıl uçuyorsun sen ya?
Uçarım ben.
Ben de uçarım. Benim de uçma özelliğim var. Gel buraya. Benden kaçamayacaksın. Para içi dolu kese. Uçak bey, uçak bey, ne olur durun.
Durma. Çabuk git. O beni alacak ve benim içimdeki tüm paraları alacak. Emredersiniz.
Gel buraya. Tamam, sana 1 lira vereceğim ya da 50 kuruş. Ben uçamıyorum sanki. Teşekkürler uçak, beni tuttuğun için, az kalsın düşecektim. Hayır, düşüyorum uçak. Yine çok teşekkür ederim. Tutacağımı biliyordum. Yine çok tutacaksın. Hayır. Oo, benim uçma özelliğim vardı. Evet, benim uçma özelliğim olduğu için düşmüyorum. Bunu neden önceden düşünmedim? Gel buraya. Hayır, artık yakalayamam onu. Ne? Bu gördüklerimin yalan mı? Yoksa rüya mı? Hayal mi? Kabus mu görüyorum ben? Bunların hepsi para. Bunların hepsini alacağım. Kendime araba, şeker, çikolata, dondurma hepsini alacağım. Hepsini. Evet. Ne? Uçak gel buraya. Bak yine oldun. Bari paramı ver. Aa, gel buraya. Sinir ettin beni.